Baya baya ezberledim ve çok çalıştım. Makarnayı yapacağım ve sizinle bunu paylaşmak istedim. İlk makarna yapışım. Annem şu anda videoyu tutuyor kameranın arkasında. Makarnamı elinde ve ilk önce arkadaşlar makarnayı döküyorum. Hadi başlayalım. Şu an ben sana ne kadar dökeceğim?
Sen dök, ben sana söyleyeceğim. Devam et. Dök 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 dök. Dök dök dök, devam et. Tamamdır.
Kamerayı durdurur mu?
Hayır.
Arkadaşlar döktük şu an önüne geçiyor. Annem tabii arkadaşlar yardım edecek şu anda ilk makarna yapışım olduğu için. Yardım edecek yani, o kadar da değil arkadaşlar. Yanıyor mu? Tamam.
Evet.
Evet, makarnamız şu anda karıştırılıyor, karıştırılıyor.
İyice karıştır onu. Yapışmasın birbirine.
Aynen. Karıştırma işlemi de arkadaşlar bu işe yarıyor, öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Karıştırma işi yapışmasın diye yapılıyormuş. Annemden öğrenmiş olduk. Çok bilmiş gibi davranıyorum. Evet, özür dilerim. İlk defa yapıyorum bu arada arkadaşlar. 100 kere ilk defa yapıyorum dedim, biliyorum. Evet, taburenin üstüne çıktım. Anne niye gösteriyorsun? Evet arkadaşlar, makarnamız şu anda pişti. Tam aradan 6 ve 5 dakika geçti. Şu anda istediğim kıvama geldi. Şimdi arkadaşlar süzgeç yapıyoruz. Uyarı! Bunu aileniz yokken yapmayın. Ve makarnamızı süzerken süzgecimizin ve lavabomuzun temiz olduğundan emin olun. Evet arkadaşlar, süzgecimin temiz olduğundan emin oldum ve daha doğrusu süzgecimizi.
Bir dakika, nasıl yapacağız? Şu anda hem çekiyorum. İstersen onu bırak. Sen al şu tencereyi, tut iki taraftan. Oraya süzgece makarnaları dök.
Evet arkadaşlar, şu anda döküyorum.
Yavaş yavaş. Evet, devam et. Harika. Birazcık lavabonun içine. Biraz daha <laughs> çevir.
Arkadaşlar annem kamerayı tuttuğu için şu an bu işi yapamadı ve ben yaptım.
Tamam.
Şöyle birazcık yayalım.
Hayır, döküyorsun şu anda makarnaları. Ne yapıyorduk?
Lavabomuzu açıyoruz.
Evet. Şöyle çevire çevire yapabilirsin.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi.
Tamam, sen de bırakabilirsin artık.
Hayır, bunu sana bırakamayacağım.
Evet, dediğim gibi bunu bana bırakamayacak. Evet. Şimdi ben bunu kaldırıyor muyum?
Suyun süzülmesini bekliyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi makarnam orada süzülüyorken ben de tamı tamına neredeyse şu ince yere gelmeden döktüğüm yağı buraya alıyorum ve tenceremin içine hepsini boşaltıyorum.
Ama o az olmuş.
Evet. Vazgeçtim arkadaşlar, bu kadarcık yapmayın. Biraz daha anne döker misin?
Evet.
Lütfen.
Biraz daha, hayır. Tencereye ben direkt dökerim. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bardak.
Aldım.
Şimdi bunu ben her yerine yayıyorum. Benim. Şimdi birazcık daha yaydım ve tuzu alacağım.
O içinde kalabilir. O içinde kalabilir.
Evet. Ben tuzumu şuradan şöyle elime tutayım.
Ben tutayım sana.
Sağ ol anne. Tamam, tamına.
Bakalım. Biraz daha alabilirsin. Tamam.
Evet, tam tamına şu kadar ucuyla aldım ve bunu döküyorum her yere.
Evet.
Tam olarak bu kadar döktükten sonra bunu bir güzel karıştırıyorum. Şu anda coz diye ses geliyor. Gelin gelin arkadaşlar, gelin. Coz diye ses gelirken ben de bu kaşığı güzelce yayıyorum. Şurada birazcık delikleri kapattıktan sonra makarnayı alıyoruz. Ve makarnayı aldıktan sonra tenceremizin içine döküyoruz. Yardım ediyorum anneme. Coz.
Hemen karıştırıyoruz.
Acilen hemen.
Dipten dipten. Öyle değil. Şu şekilde. Şöyle alttan alttan şöyle üste doğru ala ala. Şu şekilde, şu şekilde.
Evet.
Kenarlardan. Hı. Evet, diğer kenarlardan da. Hı.
Evet arkadaşlar, annem bana yardım ediyor. Çünkü arkadaşlar ilk yapmam dediğim gibi. Ama ileride yapmalarımda yardım etmeyecek inşallah. <laughs> Çünkü ben yaptım, ben mi yapıyorum, o mu yapıyor belli değil.
Evet, şimdi veda edelim artık arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar. Instagram hesabımı takip edip ama abone olmayı ve link atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda ise kendime makyaj yapacağım. Lol bebek makyajı. Lol bebek kız makyajı daha doğrusu. Onu da izlemeyi sakın unutmayın. Kanalıma abone olun. Görüşürüz.